Evet arkadaşlar merhabalar. 7 adımda kaynak incelemesi videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki kaynağımız arkadaşlar Okyanus Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası arkadaşlar. Önce verilerimizi verelim. Sonra arkadaşlar kitabın içeriğini göstermeye çalışayım size. İçinde arkadaşlar 2630 tane soru var. Niye bu kadar net konuştum? Çünkü zaten kendisi yazmış 2630 tane soru var. Ben saymadım. Yeni soru var arkadaşlar, çok yok. Yani oranı %20, belki %30'dur arkadaşlar. Şu an içeriğini gösterince zaten siz de bakarsınız. Ama zor bir kaynak arkadaşlar. Gayet güzel bir kaynak. Hemen hemen her kalıbı almışlar arkadaşlar içinde. Bakın TYT bu yani 4 üzerinden bu 3. kitabı. 4. kitabı da zaten bunun master'ı. Yani çok zor olanı. Bunda zorluk derecesi 8. Onun da tanıtımı var arkadaşlar kanalda. Onun da zorluk derecesi zaten 10'du. Zorluk derecesi 10 üzerinden 8 arkadaşlar. Çözümlü bir kaynak arkadaşlar. Uygulamasını indirirseniz Okyanus Yayınları'nın uygulamasını, kodları okutursanız zaten soruların çözümlerine ulaşıyorsunuz. Cevap anahtarı arkadaşlar sayfanın altında, renkli bir kitap arkadaşlar. Fiyatı da internette 25 ile 30 TL arasında değişiyor. Siz kırtasiyede aldığınız zaman her zaman dediğim gibi bu fiyat değişiklik gösterebilir. Az da olabilir, çok da olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir göstereyim kitabı nasıl yapmışlar diye arkadaşlar. Mesela ne açıldı? Direkt açtım. Basit, basit kesirler açıldı. Değil mi arkadaşlar? Bundan önce bakalım. Evet, burada denklemler var. Denklem çözümü var. Şimdi arkadaşlar kitap burada önce size bir konuyu bir hatırlatıyor. İşte yarı açık aralık nedir? Kapalı aralık nedir? Açık aralık nedir? Özellikleri nelerdir? Şöyle hatta bir iki tane de şöyle örnek de çözmüş. Bakın burada bir örnek de çözmüş. Mesela burada kurallar arkadaşlar size hatırlatmış. Sonra gümüş testler biraz daha böyle orta düzey testler. Bakın kolay demiyorum. Orta düzey testler. Bunun kolayı zaten 40 adımda matematik var ya, o kolaylar orada. Buradaki gümüşler orta, bir de altın testleri var, onlar da zor. Bakın şöyle yeteri bayağı da her testinde arkadaşlar 16 tane soru, pardon her testte 8'er tane soru var. Yani her sayfada 8 tane soru var. Genellikle 6 tane soru oluyor ama burada arkadaşlar 8'er tane soru var. Çözüm sorularımız gibi arkadaşlar bu şekilde. Sonra bakın yine gümüş test 2, gümüş test 3 böyle gidiyor arkadaşlar. Sonra bakın gümüş test 4'ten sonra ne oldu? Altın test geldi. Buradaki sorularda arkadaşlar bir tık daha zor sorular, haberiniz olsun. Cevap anahtarı arkadaşlar altta. Çözümlerini arkadaşlar hemen kodunuzu okutabilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra kodunuzu okutun. Hemen çözümlere de arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Altın test 2, altın test 3. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Evet, bakın altın test 5. Sonra işte ne geliyor bakın, mutlak değer geliyor. Yine konular şöyle burada hatırlatıyor. Burada gümüş test 1, 2 şöyle arkadaşlar göstermeye çalışayım. Gümüş test 6. 6 tane mesela 6 çarpı 8. 48 tane orta düzey soru var. Mutlak değerle ilgili konuşuyorum. Diğerleri arkadaşlar aynı şekilde mantığı bu şekilde. Sonra altın testle. Böyle bunlar dediğim gibi bir tık daha zor, haberiniz olsun. Yani kitabın kendisi de çok kolay bir kaynak değil. Yani arkadaşlar orta düzey ve zor düzey kitap çözecekseniz ya da yeni tarzdan önce çözeceğiniz güzel bir kaynak, haberiniz olsun. Tekrar söylüyorum, kolay bir kaynak değil. Hemen hemen tüm kalıplar kitabın içinde mevcut. İşte böyle gidiyor bu. Köklü sayılar, işte sonra problemler.
Sonra işte bakın rutin olmayan problemler. Burada yeni tarz sorular arkadaşlar çoğunlukta. Sınavda karşınıza gelebilecek sorular. Bu şekilde. Sonra işte kartezyen çarpım, kümeler, fonksiyonlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yani kitabın mantığını artık az buçuk tahmin ettiniz. Yani güzel bir kaynak arkadaşlar. Öyle sıradan bir kaynak değil zaten. Okyanus'u duyanlar, bilenler bilir zaten. Evet, sayma olasılık, en sonunda sayma ve olasılığı da koymuş arkadaşlar. En son pardon istatistik varmış şu sayma ve olasılıktan sonra. İstatistik bakın konu özeti. Bir tane gümüş test koymuş. Bir tane de pardon iki tane de altın test koymuş arkadaşlar. Evet, kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir kaynak. Dediğim gibi yani bunu çözdükten sonra şöyle olması lazım. İki tane TYT yeni tarz sorulardan oluşan TYT Matematik Soru Bankası çözerseniz arkadaşlar TYT Matematiğin çoğunu halletmiş olacaksınız. Evet, bu videoda bu şekilde görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.